İnsan yeryüzünde imtihan edilmekte ve imtihan olması için şeytan var ve içimizde de şeytanı dinleyebilen bir nefis var. Nefis eğer terbiye edilmezse şeytanın bir talebesi gibi ama terbiye edilirse de Rahman'ın talebesi oluyor. Bu kısımda nefisle alakalı nefsin iki hali değerlendirilecek. İ'lem ennen nefs şey'ün acib. Bil ki gerçekten nefis çok acip bir şeydir. Ve kenzu alatin la tuad, sayısız aletlerin bir hazinesidir. Ve mevazil la tuhat, ve sayısız mizanların liderki celevati künuzul esmaül husna, Cenab-ı Hakk'ın Esma-i Hüsna hazinelerinin cilvelerini anlamak için bu şekilde onda sayısız aletler var ve mizanlar var. İn tezekket, tezekki etmek şartıyla. Tezekki nefsin arınması. Kad efleha men zekkâhe, nefsini arıtan kurtulmuştur. Arınması ham petrol gibi düşünülebilir. Ham petrol eğer arınmazsa pis bir madde ama arındığında siyah altın. Yani nefis bu şekilde tezekkiye müsait, arınmaya müsait. Ve kehfu hayyat ve akarib ve haşerat indesset ve tagat. Ama bu nefis eğer üzeri örtülse, kendi haline bırakılsa, tuğyana sapsa, o zaman orada yılanlar, akrepler, haşereler var. Onların bir mağarası. Yani her türlü kötülüğe insanın nefsi o zaman müsait. Burada desse ve kad khâbe men dessâhe ayetten gelen bir ifade. Fel evlâ vallahu alem, yani doğrusunu en iyi Allah bilir. Evla olan bekâuhâ lâ fenâuhâ. Evla olan nefsin bekasıdır, fenası değildir. Fena derken mesela bir insan riyazetle, kılleti taam, az yemek suretiyle nefsini susturabilir. Artık o nefisten pek de böyle feryatlar falan gelmez. Ama bu şekilde nefsi bütün bütün susturmaksa nefsin mahiyetinde olan cihazları hayra yönlendirmek daha uygun, ona dikkat çekiyor. Ve esas olan, evla olan nefsin fenası değil, bekasıdır. Bunu açıklayacak. Felbega ma'at teskiye kema seleket aleyhi sahabe, sahabenin böyle yaptığı tarzda nefsi arıtarak nefsin yine bulunması evfak daha uygundur. Bisirril hikme, hikmetin sırrına, min mevtiha el etem kema seleke aleyhi muzamul evliya. Evliyanın çoğu seyri sülüklarında nefsi öldürmeyi esas almışlar. Bu şekilde nefsin öldürülmesindense Sahabenin sülük ettiği tarzda nefsin bekasıyla beraber tezkiye edilmesi, arıtılması onun öldürülmesinden daha evladır, daha muvafıktır. Naam, inne fi cürsumin nefs cu'an şedide. Nefsin mahiyetinde şiddetli bir açlık var. Ve ihtiyacan azime, büyük bir ihtiyaç var. Ve zevkan acibe, ve acip bir zevk var. Bunların müsbet kullanımını nazara verecek. Nefiste bir açlık var. Bunu müsbette kullanabiliriz. Büyük bir ihtiyaç var. Müsbette kullanabiliriz. Ve keyfine bakıyor, zevk alıyor. Bunu yine müsbette kullanabiliriz. Ve izâ tahavvele mecra secayaha, seciyelerinin mecrası değiştiğinde ingalebe hırsuhel mezmum, nefsin o kınanmış olan hırsı inkılap eder. İştiyagan la yeşba, doymaz bir iştiyaka inkılap eder. Ve sara gururuhel meş'um vesileten necat an cemii envai şirk. Ve nefsin mahiyetinde meş'um bir gurur var. Gurur konusu yapıyor. Peki bunu nerede kullanabilir? Bütün şirk nevilerinden kurtulmakta bunu bir vesile yapabilir. Yani ben benim gibi yaratılmış olan bir mahluka kul köle olamam. Ben ancak beni yaratana kul olurum. Bunu böyle iç dünyasında hissettiğinde ağasına, paşasına, maaşını verene kul köle olmak gibi bu gibi durumlardan kurtulmuş olur. Ve o zaman gurur gerçek yerini bulacaktır. Ve tahavvele hubbuha şedid li nefsiha ve zatiha, nefsin kendi nefsine ve zatına şiddetli bir sevgisi var. Bu da tahavvül eder. Hubben zatiyen li rabbiha, yani sadece Allah'ı sevmek buna yönelir. Hatta tengalibu seyyiatuha hasenat. Böylece nefsin seyyiatı hasenata inkılap eder. Bu da Kur'an'dan gelen bir mana. İşte Kur'an-ı Kerim'de onların seyyiyeleri hasenata inkılap eder. Yübeddilullahu seyyiatim hasenat. O Allah onların seyyiyelerini hasenata tebdil eder. Kur'an'da geçiyor. Demek ki nefsinde bu gibi seyyiatı var ama bunlar müsbet manada kullanıldığında hasenata inkılap ediyor. Yani diyelim nefiste açlık var. İlim noktasında bunu kullansak ne kadar güzel. Allahu Teala mesela cehenneme diyor ki helim tele'ti, doldun mu? Cehennem helmin mezit diyor, daha yok mu? İlim noktasında biz bunu kullanacak olsak devamlı ilimle meşgul olan birisi bu noktada bir tatmin noktasına ulaşmaz. Daha yok mu, daha yok mu? İlimde daha ileriye gider. Veya hizmette veya manevi makamlarda daha yok mu, daha ilerisi var. Bütün bu daha ilerisi olanlara yönelmiş olur.